Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün video çıkıyorum. Bugün ilk video. Tabii ki de oruçluyum. Çın çın. Dışarı çıkamıyoruz bildiğiniz gibi. Covid on dokuz virüsü var. Onun için evde kalmaya devam edin ve beni izleyin. İzleyin. Arkadaşlar ben nedense videolarım çok izlense bile like alamıyorum. Abone de alamıyorum. Lütfen bana bir like ve abone verin. Verirsiniz. Çok teşekkür ederim size. Bu benim e, dördüncü videom ama evde rutini video olarak birinci bölüm. Evet arkadaşlar, şu an bir sürü kişi uyuyor. Saat çok erken. Bakalım bir saat kaçmış. Saat on bir on iki. on iki değil, iki. Yanlış söyledim de. Evet arkadaşlar, kardeşimden kaçabiliyorum derken kardeşim geliyor. Hayır, beni görmemiş. Ah. Açtık şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim mi? Kaç dakika olduğunu bilmiyorum şu an. Bir dakika olmuştur. O yüzden gelmeyeceğim. Bir dakikalık videoyu kim sever değil mi? Arkadaşlar ya da bu bu videomda şey olsun. Evde rutini videom ilk bölüm, lütfen like atın falan, abone olun falan diyeceğim bu bölüm. Tamam mı? Arkadaşlar lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Bir like, bir can. Dın dın. Bir de arkadaşlar sak-, evde kalmayı sakın unutmayın ha. Evde kal, sağlıklı kal Türkiye.